Bir izleyicimiz şöyle sormuş, Hatice Deniz isimli izleyicimiz. Engelli oğlum var. İzin zamanı bakımı yardımlarını Türkiye'de kullanamıyoruz. Bu imkanı kullanabiliyor olsaydık tatil yaparken Türkiye'den bir bakıcı tutup oğlumuza baktırabilecektik. Bu konuda bir şey yapılamaz mı diye sormuş.
O sıkıntılı bir konu aslında. Şimdi şöyle bir ayrım var. Bir kere bir bakım parası, Almanca Pflegegeld dediğimiz bakım parası var. Bu, siz aileden birine mesela bakıyorsanız size verilen para ve bu para Avrupa Birliği içerisinde aynı şekilde veriliyor. Yani vatandaşımız gidip İtalya'da 6 ay kalırsa bu parayı alabiliyor. Avrupa Birliği dışında Türkiye'de de 6 hafta bu para veriliyor. Yalnız burada sorulan, vatandaşımızın sorduğu başka bir şey. Verhinderungspflege deniyor buna Almanca. Bakıcının yıl içerisinde 6 hafta mazeret hakkı var. Tatil yapabilir, hasta olabilir, çeşitli bir nedeni olabilir. Bakıcı olmadığı zaman bir para veriliyor ve bu parayla siz başka bir bakıcı tutabiliyorsunuz. İşte bu para Türkiye'de verilmiyor maalesef.
Bu paranın adı mı? İzin zamanı bakımı.
Verhinderungspflege, evet, izin zamanı bakımı diye çevrilebilir. Yani bakıcının mazereti olduğunda verilen bir para.
Evet.
Şimdi tabii vatandaşlarımız engelli çocuğuna bakıyor olabilir, yaşlı anne babasına bakıyor olabilir. Türkiye birlikte geliyor mecburen, bırakacak kimse yok. Ama kendisinin de izin yapma hakkı var. Bu izni yaparken başka bir bakıcı tutmak istiyor. Bu para maalesef Türkiye'de verilmiyor. Almanya dışında da verilmiyordu. Birkaç yıl önce bir mahkeme kararıyla AB içerisinde ve Avrupa Ekonomik Alanı'nda bu para artık veriliyor ama bizim açımızdan baktığımızda bu Almanya'nın iç hukukuyla alakalı bir konu. Bizim Türkiye olarak çok hani müdahale olabileceğimiz bir konu değil ama biz tabii bu gibi sorunları bakanlıklar arası ikili görüşmelerde genellikle gündeme getiriyoruz. Ama dediğim gibi bir iç hukuk sorunu, belki vatandaşlarımız Almanya'daki mahkeme yollarını deneyebilirler.
Evet.